Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer Faruk. Bugün size Valorant'ı %100 evet yanlış söylemediniz. %100 kazanma taktiği bakın. %100. Bunu yapıyorsunuz, kazanıyorsunuz. Hop düşüyor bir anda. Şimdi bunu duraklatalım. Tamam. %100 kazanma taktiği arkadaşlar şimdi. Öncelikle Valorant'ın kendi sitesine geçiyoruz. Valorant'ın kendi sitesinden eğer bir Riot hesabınız yoksa Riot hesabı ediniyorsunuz. Öncelikle. Şimdi bu Riot hesabım var. Yani yoksa buraya geliyorsun işte. Hani buradan ne yapıyorsun? Hesap oluştur diyorsun. Giriyorsun falan filan. Tamam. Şimdi Riot hesabım var. Riot hesabını Twitch hesabına bağla. Bir Twitch hesabınız da olması lazım. Hemen bir Twitch hesabı açıyorsunuz. Twitch TV'den falan filan işte. Ben de hepsini yeniden açtım. Her şeyi yeni açtım ki hani video uygun olsun. Sonra işte sana şansa çıkmış falan filan yapmayalım. 7 Nisan'da yeniden videosunu atarım zaten çıktığına dair. Tamam, sonra geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan Twitch hesabını bağla diyorsunuz. Hop girdiniz. Tamam mı? Hop uçuyorsunuz. Evet. Şimdi Blizzard Battle.net işte Steam Twitter'ını bağlayabiliyorsunuz Twitter'ınıza. Ama bunların hepsinde bağlan yazarken ben de bağlantıyı kes yazıyor. Şimdi burada da bağlan yazacak. Riot Games'e geleceksiniz. Bağlan diyeceksiniz. Sonra size yönlendirmeler verecek. Siz o yönlendirmeleri yapıp Riot Games hesabınıza giriş yapacaksınız. Zaten bunlar hepsi bildiğiniz şeyler. Bir de arkadaşlar unutmadan söyleyeyim, 7 Nisan saat 4'te yani %100 kazanmanızı arttıracak işte hani sağlayacak şeylerden birisi de bu. Saat 4'te girin. Şu Alp TV'ye mesela, Annos'ta. Şimdi göstereceğim. İşte girdiniz arkadaşlar. Buraya kadar tamam. Sonra Twitch'te öne çıkarılan belirli Valorant kapalı. Bakın her kapalı işte beta Valorant açanları izlemeyeceksiniz. Belirli kanallar var. Tamam mı? Bu belirli kanallar Alp TV, Anno. Zaten bunlar öne çıkan olarak şurada KKK işte diye gözükecek. Büyük ihtimalle bu Tosun abiniz de var herhalde. Bilmiyorum tam olarak. İşte bunlar var. Şimdi öne çıkanlardan hemen alacaksınız. Oraya gireceksiniz. Sonra kapalı beta yayınlarını izleyeceksiniz. 7 Nisan saat 4'te, öğlen 4'te, akşamüstü diyelim işte 4'te izleyeceksiniz. Tamam, bunların hepsi zaten bildiğimiz şeyler. Ha, bu arada kontrol etmek için de oturum aç diyeceksiniz buradan. Hemen buradan giriş yapacaksınız. Hemen giriş yaptık. Evet, şimdi buradan eğer kazandıysanız zaten şuraya bir bildirimlere bir şey düşüyor, tamam mı? Bildirim düşüyor. Bildirimde aynen şöyle yazıyor. İşte Valorant kapalı beta'ya hak kazandınız gibisinden işte. Tam hatırlamıyorum ne yazdığını. Çünkü ta 3 gün geçti herhalde üstünden. 3 gündür oynuyorum. İşte buradan tık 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 durumu kontrol et yazıyor. Hop daha değil diyor. Bu yeni hesabım olduğu için.
Daha değil. Her neyse. Tamam, bu hesabı da çıkartacağım. Ben o yüzden bu videoyu çekiyorum. Şimdi Valorant'a geldiniz. Tamam mı? Şimdi mesela buradan 4 tane kanal var mesela. 6 tane kanal var öne çıkan o gün. Hemen hepsini açıyorsunuz ha. Hepsini. Tamam mı? Hepsini açıyorsunuz. Hepsinin yayını başlıyor. Hatta yapabiliyorsanız farklı mobil cihazınızdan, işte mobilden de oluyor bu arada. Kesinlikle oluyor. Ben zaten mobilden yaptım. Mobil cihazınızda olur, bilgisayarınızda olur, Mac'iniz olur. İşte PlayStation'dan olmuyor diye biliyorum sadece. İşte buradan hemen açıyorsunuz bu yayınları. İnternet hızım biraz yavaş. Tamam abi, işte buradan çıkıyor. İşte hepsini açtınız mesela. Sonra bunlar altta oynarken, yani yaparken bize habire F5 atıyoruz buraya. Habire F5 atıyorsunuz. %100 çıkıyor bakın. Habire F5 atıyorsunuz. Sonra altta da şu Valorant şeyi açık olacak. Hani durumu kontrol et. Oraya da F5 atıp hemen yapıyorsunuz. Tamam. Bunların hepsini uyguladınız. Oldu ki çıkmadı. Ki öyle bir ihtimal yok bence. Oldu ki çıkmadı. Arkadaşlar, max 2 hafta sonra açık betası da var. Hani 2-3 hafta sonra zaten açık betası da gelecek bunun. Ona giriş yapabilirsiniz isterseniz. Evet, yani bunlar böyleydi. Benim söyleyeceklerim Valorant'la alakalı, çıkmasıyla alakalı. Bir de çok merak edilen 2-3 tane soru var. Sistem gereksinimleri en fazla sorulan. Arkadaşlar, LoL kaldırıyor mu bilgisayarın? CSGO kaldırıyor mu? İşte ne bileyim. Şöyle <laughs> Zula kaldırıyor mu? İşte o oyunlar lore olabilir. Mesela onların hepsini kaldırıyor mu mesela abi? Bunları kaldıran bir bilgisayarın bunu kaldırmamız imkansız. Zaten Riot Games de diyor ki biz her bilgisayar için yapmaya çalıştık bunu diyor. Yani bilgisayarınız 1995'ten falan kalma değilse her türlü açar abi bunu. Tamam mı işte? Bu kadar basit. Sistem gereksinimlerine bakın, şöyle bakın. Windows 7, 8, 10. Zaten bu klasiktir 7, 8, 10. RAM'iniz 4 GB istiyor minimum. Ama en son yayınlanana göre herhalde 2 GB'tı. Yani 2 GB'da da oynanabiliyor ama 1 GB VRAM'iniz olmalı gerçekten. Video RAM diye geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. CPU Intel i3 falan. Şöyle göstereyim. Üst düzey özellikleri olarak 1050 Ti, yani GTX serisinden daha işte Family falan kaldırmaz işte şey olarak, üst düzey olarak. Family'niz varsa büyük ihtimalle 60 FPS'te oynayabilirsiniz. Sonra başka ne var? Pay to win mi oyun? Hayır, pay to win değil. Yüzde kaç çıkma şansı var? Arkadaşlar, benim yaptığım yöntemle %100 çıkar. Bu kadar eminim. Çıkacağından da bu kadar eminim. İşte çıktığında like atabilirsiniz. Çıktıktan sonra like atabilirsiniz. Çıktıktan sonra abone olabilirsiniz. Bu kadar diyorum. İşte beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.